Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, eline aldığı boş bir tencereyle hem halka hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrıda bulundu.
Ankara İl Başkanımız, Sayın Genel Başkan Yardımcım, bu akşam iftarı beraber yapalım dedi. Tencereyi de hazırladı. Hepimize yeter. Ama gel gör ki tencere boş. Sayın Cumhurbaşkanı, Ankara İl Başkanı'nın değil, bütün Türk milletinin tenceresi boş. Tencere boş, iktidar gidecek. Rahmetli Demirel'in sözünü hatırlatıyoruz. Boş tencere hükümet yıkar. Sayın Cumhurbaşkanı, Ramazan'da bütün tencereler boş. Bu millet evinde ekmek bulamıyor. Bu millet tencereyi kaynatamıyor. Ayçiçek yağı alamıyor. Bu millet sebze alamıyor. Bu millet et alamıyor. Yüce Türk milleti, sizi Ankara İl Başkanımızın başlattığı boş tencere kampanyasında sesinizi duyurmaya, resminizi paylaşmaya davet ediyorum. Cumhurbaşkanına da sesleniyorum. Vicdanınız varsa bu milletin tencerelerinin dolmasına vesile olun.